Kendini feda ederek kimseyi kurtaramazsın, anla bunu artık.
Hayat yanlış tercihlerden oluşur. Bunların sonuçlarına katlanmaya da yaşamak denir.
Şimdiye kadar benim sevdiklerimin, ailemin canını yakmamış kimseye elimi sürmedim.
İkimiz artık aynı taraftayız. Sen ve
Bunu yap.
Deha dizisinde nefesler tutuldu. İmre için büyük uğraşlar veren Devran, sevdiklerini kaybetme noktasına gelmesi onu deliye çevirecek. Karahanlı'nın yapacağı hamle zaten aileden birilerine zarar vermekti. İlk başlangıçta İmre'yi tehdit etseydi Devran'la, İmre ve Devran'ın birbirinden uzak kalmayacağını gören Karahanlı'nın en sonunda kız kardeşi Ayşegül'e bu şekilde zarar vermesi kendisi için de artık yolun sonu göründüğünü de göstermiş oldu. Yeni bölümde Karahanlı'nın vedası gerçekleşirken Devran'ı bekleyen büyük acılar artık daha da fazlalaşacak. Dizide reytinglerin biraz düşüşü aksiyonla ilgiliydi. Senaryonun birkaç yerde tıkanmasından sonra olayların gidişatı da belli olacak. Hal böyleyken bu şekilde devam eden dizi büyük ihtimalle tek sezonluk olacak. Şimdi sizler de Deha ikinci sezonu hak ediyor diyorsanız da videoyu beğenerekten sayımızı belirtmiş olalım. Ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.